Hı. Evet. Ben Mehmet Demir. Bugün size Tunceli'nin Pertek ilçesine bağlı Gömülgen Tepe ve ziyaretinden görüntüler ve şeyler göstereceğim tanıtım amacıyla. Beni YouTube'da izliyorsanız şeylerimi, videolarımı beğeniyorsanız like, beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Herhangi bir ücret yok. İlimizdeki bu güzel yeri tanıtma amacıyla, turizm amacıyla, ilimizin tanıtılması amacıyla hoş bir görüntü olacaktır. Şimdiden bak size bir göstereyim ben size şunu göstereyim. Evet, bu Gömülgen Tepe çeşmesi. Evet, Soykan'ım suyu dolduruyorsun. Suyu dolduruyorsun.
Evet, dolduruyoruz burayı.
Çeşmenin şeyine koyuyorsun. Heh, doldur. Evet. Evet, bu çeşme mükemmel bir çeşme. Mükemmel bir çeşme. Nasıl, beğendin mi çocuğum? Çeşme güzel mi?
Bayağı güzel su, serin. Bu sıcak aylarda çok güzel gidiyor.
Evet, çok güzel. Evet, evet, çok teşekkür ederim. İşte burayı Pertek Belediye Başkanımız Ruhan Alan bu tesisleri yapmıştır. Kendilerine şimdiden çok çok teşekkür ederim. Çok güzel şeyler yapmış. Şurası da kavurma ocak, yani ocak, iki tane ocak yapmış, pişirme yeri. Çok mükemmel bir görüntü yapmış. Evet, burası. Evet, şurası. Bak şurayı tanıtayım size. Çok güzel bir bölüm yapmış. Mükemmel bir şekilde. Evet, güzel bir şekilde yapmış. Vatandaş geliyor burada. İşte hayvanını kesiyor, kavurmasını yapıyor. Burayı ziyaret edenlere dağıtıyor. Evet, bu meşhur Gömülgen Tepe bu efendim. Meşhur güzel bir tepe. Şurası kamelyalar yapılmış. Kamelyalar yapılmış. Güzel bir görüntü. Evet, burayı güzel bir şekilde yapmışlar efendim. Daha önce buradaki bankları da efendim göstereyim size. Bunu da eski Tunceli milletvekilimiz Sayın Gürsel Erol bu bankları yapmış getirmiş. Sağ olsun, şu anda Elazığ milletvekili faal bir şekilde, güzel bir şekilde, aktif bir şekilde şu anda Elazığlılara hizmet veriyor. Elazığ'ın son depremde en büyük performans gösteren milletvekillerimizden biri. Genç, dinamik ve çalışkan. Evet, şurayı da, kamelyaları da Pertek Belediye Başkanımız yapmıştır. Çok mükemmel bir görüntüsü vardır. Gelen vatandaşlar dinleniyor. Ama buranın daha güzel, daha mükemmel bir şekilde yapılması gerekiyor. Buradan bu tarafı Pertek bölgesinin. Şurada Tunceli merkez. Tunceli göstereyim size şuradan. Evet, böyle bir güzel bir Tunceli görüntüsü alasınız diye göresiniz diyorum. Karşıda yüksek dağlar, bulutların üstüne kümelendiği yer Munzur Dağları. Bu Munzur Dağları yazın küçük baş hayvan koyunculuk için şavaklar buraya gelmekte.
Bunlar hayvancılık yapmakta ama tabii devlet olarak, ülke olarak bizim şey yapmamız mümkün değil. Hizmetlerin yeterli gittiğini söylemek mümkün değil. Bak mesela Sayın Belediye Başkanım bu 4 tane kamelya yapmış. Çam ağaçlarını dikmiş. Ladin ve köknar şeklinde güzel ağaçlar dikmiş buraya efendim. Ben de buraya badem ağaçları getirdim, diktim. Ve bu badem ağaçlarının bakılması lazım, sulanması lazım. Evet, badem dediğimiz bu. Benim diktiğim bademim şu efendim, dikmiş badem. Böyle 9, 10, 12 tane badem, tüplü badem getirdik, diktik. Kamelyalar bu. Evet, Gömülgen Tepe'de bu. Vatandaş görsün efendim. Burası yüksek böyle. Evet, şurası Tunceli merkezin görünüşü, Tunceli Üniversitesi'nin, Munzur Üniversitesi'nin görüntüsü, Uzunçayır Barajı'nın görüntüsü. Şurada Tunceli merkeze bağlı Baylık Köyü'nün Gelincik mezrasının görünüşü. Efendim şurası Çiçekli Nahiyesi'nin görünüşü. Şurası Demir Kapı, Demir Kapı efendim. Şurası Taşpınar. Böyle güzel bir coğrafya, güzel bir bölge. Ama buranın tabii güzel şeye ihtiyacı var. Bu memleketin güzel, mesela %5'ten az meyilli olan arazilerin vasıfsız, kalitesiz orman yerine ıslah edilerek, teraslanarak badem, kayısı ve armut. Çünkü buraya metrekareye biliyorsunuz 600, 700 hatta 1000 kilogram, eskiden 2000 kilograma kadar yağış yağıyordu. Buraların ıslah edilmesi gerekir. Burası mükemmel bir su havzası efendim. Su havzası olması nedeniyle işte Türkiye'deki temel problem mesela Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün taşra teşkilatı yoktur. Erozyonla Mücadele Kontrol Genel Müdürlüğü'nün taşra teşkilatı yoktur. Ben bu iki kurumu çok önemsiyorum. Bu kurumların taşrada örgütlenmesi lazım. Yerinde eleman çalıştırması lazım. Araziyi teraslaması lazım. Buraya sonbaharda çekirdekten badem, armut, kayısı, ceviz şeklinde dikilmesi lazım. Vatandaşa toprağı olmayan, topraksız köylere toprağın verilmesi lazım. Üretime dönük tedbir alınması lazım. Maalesef Türkiye'de ve Tunceli'de arazi boş beklemekte, verimsiz beklemekte. Yani Demirel'in çok güzel bir sözü vardı, hiç unutmuyorum. Rize Çayeli için diyordu altı bakır, üstü fakir. Bu nedenle buranın şey yapılması gerekir. Yani kaynaklarının aktif hale vatandaşın kullanımına getirmesi lazım. Milli gelirin refahının artırılması lazım. Dolayısıyla bak mesela Munzur Üniversitesi çok mükemmel tesisleriyle donatılmış.
Ama diğer araziler bomboş beklemektedir. Evet, burada mesela hayvan kesim yerleri efendim yapılmış. Şurada tuvalet yapılmış, çok güzel. Burada hayvan sulakları daha güzel, daha teknik bir şekilde yapılabilirdi. Ve bunlar mesela Gömülgen Ziyaret Tepesi'nin şeyleri efendim, böyle mükemmel. Bunun çevresi güzel bir şekilde tel örgüyle, kafes telle çevrilebilir. Sonbaharda tüplü ağaçlarla ağaçlandırılabilir. Artık ondan sonra suya bile gerek kalmayabilir. Ama maalesef yapılan yatırımlar, kamuya yapılan hizmetlerin yetersiz, yeterli olduğunu söyleyemeyiz. Ama inşallah yeni gelen Pertek Kaymakamımız buranın suyun kalitesini, anlamını ve önemini bildiği için inşallah buraya gerekli eksik olan yatırımları da yapacak. Halka hizmet en güzel şekilde gelecek. Toplum bundan güzel bir şekilde yararlanacaktır. Şurası Pertek'in Kayabak Köyü ve mezraları efendim. Şu arkası Kırmızı Dağ ve arkası Hozat. Şurası arkası Munzur Dağları'nın arkası Ovacık, o Munzur Dağları'nın arkası Erzincan efendim. Evet, bugün size işte bu Gömülgen Tepe ve suyunu, mükemmel olan suyunu, serin, mükemmel bir havasını size tanıttım. Türkiye'deki tüm Tunceli'yi sevenler, ülkeyi sevenler, vatandaşlara bol kazançlar, huzur ve barış içinde çevresine, doğasına sahip çıkan bir sağlıklı bir yönetim, üretim ve kalkınma diliyorum. Herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Beni izliyorsanız, beni dinliyorsanız şey yapınız efendim. Bunu like yapınız, beğeniniz, paylaşınız, abone olunuz. Herhangi bir ücreti yoktur. Herkese başarı ve sevgi ve saygı sunuyorum efendim.